Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi bu hafta sonu W B C ağır siklet ünvan karşılaşması var. Britanyalı yenilgisiz süperstar Tyson The Gypsy King Fury üçüncü kez Derek Wo Chisora ile karşı karşıya gelecek ve bu karşılaşmayla ilgili önemli antrenörlerden Teddy Atlas bazı açıklamalar yaptı. Dün gece web sayfamızda geç vakit paylaşmıştım bu haberi. Vakit buldukça e, bu hafta içerisinde cumartesi gününe kadar Tyson Fury ve Derek Chisora karşılaşmalarıyla ilgili tüm detayları sizlere aktarmaya gayret göstereceğim değerli arkadaşlar. E, Teddy Atlas neler söyledi bu karşılaşmayla ilgili, hemen onları size aktaracağım. Teddy Atlas, Derek altın bir paraşüte sahip oldu dedi. Önemli antrenörlerden Teddy Atlas bu hafta sonu Tottenham Hotspur Arena'da W B C şampiyonu Fury ile ünvan maçı hakkı kazanan Chisora için bu maçın emeklilik planı olduğunu düşünüyor Teddy Atlas. Atlas otuz sekiz yaşındaki e, savaş atı Chisora'nın yenilgisiz W B C ağır siklet dünya şampiyonu Tyson The Gypsy King Fury'ye karşı son büyük maçı için altın bir paraşüt kazandığına inanıyor. Sport Brief'in e, açıklamalarına göre Chisora'nın şimdiden yedi nokta elli altı milyon dolara sahip olduğunu e, haber yaptı. Chisora bu hafta sonu cumartesi günü B T Sport Box Office'ten P P V olarak yayınlanacak bu karşılaşma. E, ve okyanusun diğer tarafında Amerika'da E S P N Plus tarafından yayınlanacak. O dikkatimi çekti. E S P N tarafından Amerika'da bu karşılaşma P P V yayınlanmayacak arkadaşlar. Haberlerde hiç o detayı görmedim. İzlemez çünkü Amerikalılar bu karşılaşmayı. E, Teddy Atlas da birazdan aynı şeyleri söyleyecek. Fury karşısında muhteşem bir miktar para kazanacak e, Derek Chisora. Ancak birçok boks hayranı bu karşılaşmayı Fury ve Chisora arasında yaşanacak olan bir çeşit gösteri maçı veya idman maçı, hani sparring e, olarak değerlendiriyor. Fury ve Chisora ikilisi bu dövüşün organize edilmeye başladığı günden beridir iki eski kafadar olarak e, davrandılar. Yani çok yakın e, bir ilişki içerisindeydiler. Hani o e, Wilder karşılaşmalarındaki hani, hani normal alışa geldiğimiz o e, saldırgan tavırlar henüz yoktu. Belki de henüz daha dövüş moduna girmediler. Çünkü birazdan e, açıklayacağım. E, Derek Chisora ile Tyson Fury B T Sports YouTube kanalında bazı açıklamalarda bulundular. Ee, oradan da e, açıklamalara devam edeceğim. Chisora dedi ki üç Aralık'ta görüşeceğiz diye böyle bir detay söyledi.
Karşılaşmanın sunumları yapılırken ne kadar arkadaşça oldukları göz önüne alındığında bu maçın gerçek bir atletik rekabetten çok uzak olduğunu görmek hiç zor değil dedi haberde. Fury'nin sihirli değneğinin dokunuşunu hak eden, daha üst sıralarda yer alan ve henüz milyoner olmamış bir ağır sikleti seçmesi çok daha uygun olurdu dedi haberde. Ağır siklet şampiyonluk maçına çıkmayı hak eden oldukça fazla boksör bulunmaktadır. Böyle bir durumda Fury'nin hayat değiştiren bir fırsatı Chisora'ya vermesi son derece rahatsız edici oldu dedi haberde. Tüm bunlara ilave olarak Tyson Fury eski dostu ve rakibi Derek Chisora ile rekabeti çok az olan iki maç yaparak iki zafer kazandı. Chisora iki bin on bir ve iki bin on dört yıllarında Fury'ye yenildiği maçlarda adeta bir kum torbası gibiydi dedi haber. Chisora'nın Kubrat Pulev'e karşı son mücadelesinde formunun bozulması e, dikkat çekti. Fury'ye karşı bu mücadelesinin sağlığı açısından da sorun olabileceği düşünülmelidir e, dedi haberde. Teddy Atlas bu hafta sonu sahnelenecek Fury ve Chisora W B C ünvan karşılaşması için Derek altın bir paraşüte sahip oldu dedi. Bu maç Chisora için emekli olmadan önce bir emeklilik planıdır dedi Teddy Atlas. Bu aslında iyi bir şeydir. Ben de emeklilik planlarını çok severim. Chisora yıllardır her şeyini ortaya koymuş yaşlı bir savaş atıdır dedi. Bu durum çalıştığı işte uzun yıllar hizmet etmiş birisine verilmiş bir çeşit altın saat vermekle eş değerdedir dedi. Ha, o bir ödüllendirdi demek istiyor Tyson Fury. on beş yıldır kırk beş maça çıkmış birisine Fury'nin güzel bir ayrılık hediyesi verme şeklidir dedi bu. Olan budur ve bence bu harika dedi e, Teddy Atlas. Aynı durum otuz sekiz yaşındaki bir adam e, karşısında Fury'nin çok kolay ve önemli bir miktarda para almasını sağlayacaktır dedi. Aynı şeyler Fury için de geçerli. Kolay bir para kazanacaktır. Bu aralarda Tyson Fury'nin alması beklenen miktar henüz yirmi milyon. Onun da hemen bilgisini verelim. Fury daha önce iki kez Chisora'yı yendi dedi Teddy Atlas ve son maçta zaten erken bir durdurmayla sonuçlanan bir zafer kazanmıştı. Köşe o maçı durdurmak zorunda kaldı çünkü Chisora çok kötü bir şekilde devam ediyordu dedi. Atlas Chisora bu hediyeyi kazandı dedi. Kağıt üzerine baktığımızda bu maçın rekabetçi geçeceği zaten düşünülemez. Fury'nin aparkatlarına dikkat etmesi gerekecek dedi. Büyük ihtimalle Fury bu karşılaşmayı da aparkatla alacak gibi. Bu aparkat çok konuşuldu Fury'nin ağzından son dönemlerde arkadaşlar. Fury mesafesini kontrol altında tutmalı ve kısa direklerini yani jabs'lerini sık kullanmalıdır dedi. Chisora'nın kuracağı her oyunda ona bunun bedelini ödetmesi gerekiyor Tyson Fury'nin. Chisora içeri girmeye çalıştığında onu aparkatla yakalaması gerekir dedi. Berbat bir işte Chisora'ya çok güzel bir jest oldu.
Amerika'da kimse bu maçı izlemez dedi Teddy Atlas ama okyanusun diğer tarafında bu maç satılır. Milyonlarca dolar da kazanırlar dedi her ikisi için. İngiliz hayranlar ağır siklet karşılaşmalarını çok severler dedi. Ben bu maçı izlerim çünkü Chisora asla kolay bir şekilde teslim olmayacaktır dedi. Buna ben de inanıyorum. Her fırsatta içeri girmeye çalışacak ve e, yapmak istediğini yapacaktır dedi. Fury'yi ona böyle bir şans verdiği için alkışlamam gerekiyor. Aslında fazla da alkışlamamalıyım. Sonuçta o da çok kolay ve iyi bir ödeme alacaktır dedi Teddy Atlas. Yakınlarda olan tüm barlar ve diğer işletmelerde bu maçtan faydalanacaktır. Özellikle de barların çok iyi iş yapacaklarından çok eminim dedi. Ben şahsen Chisora'nın dövüşme şeklini seviyorum. Dövüşten sonraki şeklini, hallerini ve kurallarını ve davranışlarını, ilkelerini çok seviyorum. Bu büyük fırsatın kendisine sağladığı parayı kazanacak. Bunu hak ediyorsun Chisora dedi Teddy Atlas değerli arkadaşlar. Tabii bu arada gecede bir başka ağır siklet yine var. Daniel Dubois ve Lerena karşılaşması var. Bildiğiniz gibi Daniel Dubois'da şu an W B A Regular ağır siklet ünvan kemeri var ve bu hafta sonu Tottenham Hotspur Arena'da sahnelenecek gösteride çifte ağır siklet gösterisi olacak. Bu hafta sonu yine cumartesi günü W B A Regular ağır siklet dünya şampiyonu Hantal Daniel Dubois da ilk kez ünvanını korumak için Güney Afrikalı Kevin Lerena ile ringe çıkacak değerli arkadaşlar. Tabii bu arada hemen e, vakit buldukça e, bu e, açıklamaları e, dinlemeye çalışıyorum. Burada bazı açıklamalar e, yaptılar. E, bir kere Tyson Fury önemli şeyleri aktaracağım, aklımda kalan yine yazmadım. E, Tyson Fury şöyle bir açıklamada bulundu. Bunu söylüyor zaten adam bunu. Yani içtenlikle de söylüyor. Dedi ki bana iki kez fırsat verdi. Bunlardan dedi birincisi e, Britanya ünvanı için dedi. E, hani e, British ağır siklet ünvanı için dedi bana bir fırsat verdi. E, iki, ikincisinde de dedi Avrupa şampiyonluğu için bana dedi bir fırsat verdi. Ben de şu anda o bana karşı yapılmış iyilikleri geri ödüyorum diye bu şekilde bir ün, e, açıklamada bulundu. Tabii ki dedi yani biz çok uzun yıllardır bu sporun içerisindeyiz. E, Derek Chisora'ya dedi şimdi bakıyorsunuz yüz binlik saat var dedi kolunda. Kıyafetleri çok iyi. Kendi evi var dedi. Hakikaten Derek Chisora'nın yaşantısı iyi aslında. E, ama dedi bunların hepsini sonuna kadar e, hak ediyor. Ben de dedi geçmişte hani küçük paralarla çıktık. Önceleri parasız dövüşüyorduk. Daha sonra küçük paralarla çıktık. Kendi evimi, kendi hayatıma sahip olmayı dedi hep istedim.
E, o nedenle e, güzel bir karşılaşma olacak e, dedi. Ve Derek Chisora dedi ki ben bu adamı knockout etmek zorundayım dedi. Yani bunu da dedi knockout edeceğim, on ikinci round bitmeden onu kıçının üstüne oturtacağım dedi. E, bunlar güzel şeyler. E, Tyson Fury dedi ki yani bu gayet normal dedi. Yani ben de onu knockout etmeye çalışacağım. O da beni knockout etmeye çalışacak. Yani şu anda dedi biz e, burada dedi konuşuyoruz. Gayet dedi dostaneyiz. Ben şimdi bunu dedi akşam alıp yemeğe çıkartabilirim. E, o sonra dedi o benim bira içişimi izleyebilir. E, gerçi dedi kendisi beş yıldır içmiyor. Derek Chisora beş yıldır gerçekten içki içmiyor. E, ama dedi benim içmemi dedi izleyebilir. E, yani biz böyleyiz ama dedi maç olduğu zaman da dedi. Yani biz dedi suratımıza yumruk almak için, birinin suratına yumruk vurmak için dedi biz para alıyoruz. Biz dedi kalabalıkları bu şekilde dedi eğlendiriyoruz. Ve dedi bunu da buradan aldığımız miktarı da hak ettiğimize inanıyorum diye bu şekilde açıklamalarda bulundu Tyson Fury. Tabii e, knockout olmaz soruldu. Her ikisine de sordu sunucu. Tyson Fury dedi ki yani bu ağır siklette dedi bir kere yani ağır siklette dedi her adam etkili, isabetli bir yumruk vurursa zaten dedi knockout olursunuz dedi. Ama dedi ben size şunu söyleyeyim. Beni hiç kimse sayıyla yenemez. Beni dedi knockout etmek zorundasınız dedi Tyson Fury. Biz dedi Deontay Wilder'la dedi yaptığımız maçta on dedi knockdown yaşadık, knockout yaşadık dedi. Ee, her ikisini birlikte e, söylüyor ama dedi ben kalktım tekrardan dedi mücadele ettim. Ee, o nedenle dedi beni birisinin yenebilmesi için o kişinin dedi beni knockout etmesi lazım. Bunun haricinde dedi sayıyla beni asla geçemez. Çünkü ben dedi yüzlerce binlerce yumruk atıyorum dedi. E, bu şekilde açıklamalarda bulundu. Doğru mu? Doğru. E, eski stiliyle ilgili konuştu. Hani çok değiştik artık dedi, yani Derek Chisora da dedi çok değişti. Tamam biz iki kez karşı karşıya geldik ama o zamanki dedi Tyson Fury daha böyle e, jablarını kullanan, çok daha hareketli, yumruk vurması çok daha zor birisiydi. Ama artık dedi e, gördüğünüz gibi son dönemlerde hani knockdownlardan bahsediyor. Son dönemlerde dedi knockdownlarım oldu. Yani artık dedi bana da yumruk isabet ediyor dedi. Yani bana yumruk vurmak artık çok zor değil dedi. Bakın kendisi ifade ediyor. Biz bunları zaten bugüne kadar söylüyorduk. Bazı Tyson Fury arkadaşları bana kızıyordu. Adamın kendi söylüyor ya. Şu anda vurmak, bana vurmak, şu anda isabet etmek daha doğrusu eskiye göre çok daha kolaydır diyor. Doğru mu? Ta- tamamen geçerli. O nedenle e, Derek Chisora da dedi ben dedi artık çok değiştim. Teddy Atlas'ın da açıklamalarında gördünüz. Derek Chisora'da ben daha önceki videolarımda da var. Derek Chisora keşke şu andaki sahip olduğu bu mental yapısına, şu anda sahip olduğu bu mücadele azmine keşke çok daha uzun yıllar önce sahip olsaydı. Çünkü ben her zaman söylüyorum, Derek Chisora gibi bir adam ben gerçekten bir şampiyonluğu tatmasını çok isterdim. Ama tabii ki bu karşılaşmadan şu anda yedi nokta elli altı milyon civarındaki bir parayı şimdiden e, garantilemiş görünüyor. Tyson Fury yirmi milyon plus'ta. E, muhtemelen bu daha yükselecek e, bazı Açıklamalarında Tyson Fury bunu dile getirdi değerli arkadaşlar. Tabii Derek Chisora şunu da ilave etti. Yani biz dedi şu anda gayet iyi, iyi bir şekilde konuşuyoruz ama dedi üç Aralık'ta dedi bu değişecek. Ee, yani orada dedi artık dövüş moduna gireceğiz. Tamam dedi, eldivenleri çıkardıktan sonra birbirimizle sarılırız. Ee, birlikte dedi yemek yemeye gideriz gibi e, açıklamalarda da bulundu Derek Chisora. Dolayısıyla tabii ki ben izleyeceğim. İngiltere'de hani son olarak bakmadım e, bilet satışlarıyla ilgili ama e, şu bir gerçek: İngiltere'de hani e, hem e, hem bayanlar hem erkekler, kadınlar diyeyim daha doğrusu, e, kadınlar da e, görüntüleri izliyorsunuzdur arkadaşlar. Yani e, neredeyse yüzde elli elli oranında bir seyirci kitlesi var her iki e, taraftan da. Dolayısıyla İngilizler izleyecektir ama bakalım ne kadar bir ilgi olacak bu karşılaşmaya. Teddy Atlas'ın da söylediği gibi Amerika'da bu karşılaşmayı kimse izlemez, hiç kimse hafta sonu için e, hafta sonunu bu ikili için bozacağını ben zannetmiyorum. Ha, çekirdek e, boks kitlesi dediğimiz grup mutlaka izleyecektir. E, daha önce de söylediğim gibi keşke Derek Chisora şu yapısına, şu anki haline çok daha uzun yıllar önce sahip olsaydı. İşte bu neden kaynaklanıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yaptığınız işi ciddiye alacaksınız. Yaptığınız işi ciddiye almıyorsanız hiç yapmaya da gerek yok. Yapıp da böyle rezil olmaya da gerek yok. O nedenle bir şey yapıyorsanız en iyisiyle, en ciddi haliyle işinizi yapacaksınız. Hiçbir zaman Derek Chisora ciddi olmadı. Basın toplantılarında olsun, maç öncesi, maç sonrası, ringde olsun. Hep böyle e, çılgın çocuk, öyle diyeyim ben. Öyle bir karakteri canlandırmak istedi. Ya bu çok böyle genç yaşlarda belki e, hani e, böyle bir sempatik olabilir. Yani sempatik de olmaz aslında ama belki e, böyle bazı genç kitlelere etkilersiniz ama artık belli bir yaştan sonra da e, çok daha ciddi olmanız gerekir ki Derek Chisora şu anda e, ciddi bir şekilde mücadele veriyor. Ama büyük muhtemel bu Derek Chisora'nın emeklilik karşılaşması olacak değerli arkadaşlar. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Yeniden esen kalın.